Kara kaşlı, kara gözlü can arkadaşım. Yüreğinden seven can yoldaşım. Gittiğim her yolda yoldaşım. Çok güzeldir kalbin, çoktur sevenin. Sevgiyle yoğrulmuş yüreğin senin. Kalbin bu gönlümde olmuş bir perde. Hep elimden tuttun gördüğün yerde. Candan arkadaşım, düşmedim derde. Çok güzeldir kalbin, çoktur sevenin. Sevgiyle yoğrulmuş yüreğin senin. Kara kaşlı, kara gözlü kardeşim, canımsın kalbimde, kirpiğim kaşım. Kederli günlerde sensin gözyaşım. Çok güzeldir kalbin, çoktur sevenin. Sevgiyle yoğrulmuş yüreğin senin. Kalbin sevgi dolu, dost yürek sende. Bir gönül dostusun, mutluluk bende. Candan arkadaşsın, kalbin sevende. Çok güzeldir kalbin, çoktur sevenin. Sevgiyle yoğrulmuş yüreğin senin. Kara kaşlı, kara gözlü kardeşim, ağzımdan bir tatsın ekmeğim aşım. Benim yanımdasın, ağrımaz başım. Çok güzeldir kalbin, çoktur sevenin. Sevgiyle yoğrulmuş yüreğin senin. Görmediğim zaman sorarım nerede? Derdime deva ol, bir derman ver de. Yanımda değilsen gönlüm kederde. Çok güzeldir kalbin, çoktur sevenin. Sevgiyle yoğrulmuş yüreğin senin. Sevgiyle yoğrulmuş yüreğin senin. Kara kaşlı, kara gözlü kardeşim.